Merhaba, ben Elçincan Çavuşoğlu. Breathment'ın kurucu ortağı ve CEO'suyum. Münih merkezli dijital sağlık girişimimiz Breathment'ta geliştirdiğimiz yapay zeka tabanlı dijital sağlık platformuyla solunum yolu hastalarının rehabilitasyon tedavi sürecini dijitalleştiriyoruz. Burada hastaya bir mobil uygulama veriyoruz. Bu mobil uygulama sadece telefonun ön kamerasından hastayı takip edip canlı olarak hastanın egzersizleri doğru ya da yanlış yaptığını söylüyor. Aslında gerçek bir fizyoterapist deneyimi sağlıyoruz. Bunun yanında da geliştirdiğimiz web tabanlı hasta takip sistemimizle bu tedavideki bütün dijitalleşmenin sağlık profesyonellerinin kontrolü altında kalmasını sağlıyoruz. Breathment'la Almanya ve İsviçre'nin en büyük sağlık sigortalarıyla birlikte çalışıyoruz ve KOAH ve astım hastalarına dijital tedavi veriyoruz. Bununla birlikte hastaların daha iyi bir sağlık durumuna kavuşmalarına ve günlük hayatta daha aktif olabilmelerini hedefliyoruz. Aynı zamanda sağlık sigortalarına da maliyet tasarrufu sağlıyoruz. 3 Türk kurucu ortak Breathment'ı Almanya'nın Münih şehrinde kurduk. Ve orada olmamızdan dolayı Türk ekosisteminde çok aktif değildik ve network'ümüz çok büyük değildi. Workup AStart programı ile birlikte hem Türk girişimcilik ekosisteminde bir yer edinebilmek, network'ümüzü güçlendirmek hem de olası işbirlikleriyle Türk pazarına girmeyi hedefliyoruz. Bu işbirliklerinin de ilk temelleri atıldı. Öncelikli hedefimiz DACH bölgesinde, yani Almanya, İsviçre ve Avusturya'da pazar payımızı büyütmek. İlerisi için ise solunum yolu hastalıkları üzerinden konuşulduğunda Breathment'ın akla gelecek ilk isim olmasını hedefliyoruz.